üç bölmeye ayrılmış ve her bölmesi bir iki üç ile puanlandırılmış dart tahtası verilmiştir. Ayhan, Semih, Çetin dart tahtasına yaptığı atışlarla ilgili şunlar bilinmektedir. Herkes üç atış yapacaktır. Her atışta isabet ettirdikleri bölgedeki puanları alacaklardır. Birisi dart tahtasına isabet ettiremez ise diğer yarışmacılara birer puan eklenecektir. Aşağıdaki tabloda yapmış oldukları isabetli atışları ve aldıkları puanlar verilmiştir. Hangileri iki numaralı bölgeye isabetli atış yapmıştır? Şimdi herkesin aldığı puanlar nasıl alınıyor ona bakalım. Ayhan, Çet, Semih ve Çetin'e bakalım. Herkes sadece yaptığı atışlardan değil, diğerlerinin yapamadığı atışlardan da puan kazanıyor. Buraya yapılan atışlardan, buraya yapılmayan atışlardan olan gelen puanları yazalım. Şimdi önce yapılamayan atışlara bakalım. Ayhan tüm atışları yapabilmiş. Semih iki tane atışı yapamamış. Yani her bir kişiye yapamadığı iki atış için iki puan eklenecek. Çetin de bir atış yapamamış. Yani Çetin dışındaki kişilere yine birer puan ekleme yapılacak. Yani o zaman Ayhan yaptığı atışlardan kazandığı puan kaç bakalım. Toplam puan altı. üçü buradan geldi. Demek ki yapılan atışlar için üç puan. Toplam puanı üç. Biri buradan geldi. Demek ki buradan iki puan. Toplam puanı yedi. Buradan iki puan. Demek ki buradan da beş puan gelecek. Ayhan üç tane atıştan üç puan kazanıyorsa her birini birinci bölgeye atmıştır diyebilirim. Semih bir atıştan iki puan kazanıyorsa iki puanlık yere atmış demektir. Çetin iki atıştan beş puan kazanıyorsa birini üç, birini iki numaralı puanlık bölgelere atmıştır diyebilirim. Hangileri iki numaralı bölgeye isabetli atış yapmıştır? Semih ve Çetin diyebiliriz.